Skibidi Toilet yetmiş yedinci bölüm part dört çıkmıyor. Evet, çıkmıyor. Ve benim bu kanalda en çok bölümünü ürettiğim Skibidi Toilet bölümü oldu. Bu nasıl bir cümle bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Normalde bölümler çıkmadan önce teori videonu atarım. Ondan sonra işte sızıntılara girer, onu atarım ve bölüm çıkar. Ama yetmiş yedi dört part olduğu için ve her partta beş yıl sonra çıktığı için elli tane videosunu çektim. Büyük bir nefes almak istiyorum artık şu bölüm çıktıktan sonra. Ve bugün arkadaşlar yetmiş yedi part dörtte olabilecek bir şey ama biraz garip. Godzilla versus Titanlar. Bu nasıl olacak? Titanlar mı alacak? Godzilla mı alacak? Merak ediyorsanız video sakın sardırmayın. Çünkü baya garip bir savaş olacak. Gerçekten üç Titan ve bir Godzilla. Şimdi bölümü izlemeden önce tahmin edin. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Godzilla mı, Titanlar mı? Öncelikle hatırlarsanız daha öncesinde on ay önce Godzilla'nın olduğu bir Skibidi Toilet bölümü vardı. Bakın. Bakın arkadaşlar, Godzilla'nın olduğu bölüm vardı. Bu e, resmi bir bölümdü. Godzilla geliyordu. Resmi bölümde ama hikaye dahil değildi muhtemelen. Bak Godzilla geliyor. Titan T-Man var karşısında. Titan T-Man Godzilla bağırırken tak. Yani dünyanın en kolay savaşı mavaşı olmuştu yani, evet. Bu kadar bu böyle olacağını hiç kimse düşünmüyordu arkadaşlar. Godzilla'yı böyle şöyle yeneceğimizi kimse düşünmüyordu ve burada bize bir gaz veriyorlardı. Copium. Ve şimdi arkadaşlar bir manyak altı buçuk dakika boyunca hani Titan Cameraman, Titan Speakerman ve Titan T-Man'le birlikte Godzilla'nın kapıştığı bir animasyon yapmış ve Dafuk falan yorum atmış arkadaşlar. Domuz'u falan. O zaman başlayalım. Aha. Yürüyoruz. Burası neresi? Bir savaş ortamı. Tuvaletler bize sıkıyor. Biz de kaçıyoruz. Evet. Ee, helikopterlerle saldırıyoruz falan filan. Ne oldu lan? Solda bir adam vardı. Şu adam kim? Sağ, sağda sağda. Sağ tarafa bakın. Şu kim? O nasıl bir kaçış? <laughs> Dur bakalım. Etraf patlıyor. Godzilla'nın ekibi mi? İnsanlar mı bu saldıranlar acaba? Yok. Kameramanlarmış. Bunlar kameraman. Aha. Sesi biraz arttırdım. Tuvaletlerle kameramanların kapışmasını görüyoruz şu anda. Normal. Bunlar normal. Şu an Titanları ve Godzilla'yı görmedik daha. O geldi. Kral geldi. Sizce kim var arkadaşlar? Godzilla mı? E, Skibidi Toilet'teki Titanlar mı? Şu anda yazın. Şu anda abi tahminlerinizi yapın. Abi tipe bak. Bu arada çok iyi yapıyor adam animasyonu. Dafuk'un yorum yapması anlarsa. Aa, başladı savaş. Hadi sen kameraman hadi. Hadi. Oy. Kafaya vurdu. Kafayı geçirdi abi. Bence bence Godzilla şov yapar ya, öyle düşünüyorum. Ama tek birine yapar. Yani üç tanesi sıkıntı yaratır bence. Kafaya kafaya vuruyor bak. Hadi lan. Ben Godzilla'yı tutuyorum bu savaşta. Siz de Titanları tutun arkadaşlar. Hangimiz kazanacak bakalım. Bak nasıl yakıyor ama kalkanı geçemiyor. Bu kadar güçsüz olamaz abi Godzilla. Bu kadar güçsüz olamaz bence. Hadi lan. O silahını kopardı.
Abi füzeler havalarda uçuşuyor. Ne oluyor? Füze diyorum şey, ışınlar. Kuyruğun tersiyle vur hadi. Aa, bu vurdu herhalde. Şu an yani Godzilla yeniyor gibi görüyorum abi. Hadi Godzilla. Haydi Godzilla, haydi Godzilla, haydi. Tam zamanı derken tekmeyi vurdu. Abi bu YouTube'a ne olmuş ya? Böyle garip bir renk olmuş. Mor, morlaşmış, pembeleşmiş. Oo, kafayı ısırıyor. La kafasını ısırıyor sen kameramanın. Koparma. Kral seni tutuyoruz da koparma yani. Bize ihtiyacımız olacak. Animasyon yapan bu arada Deer. E, Deer from Ohio, evet. Kral Titan kameraman Allah rahmet eylesin. Ne oluyor lan? Bu kim? Yardıma geldi. Ve Titan Speakerman. Titan Speakerman Show. Abi. Hadi Godzilla alırsın be. Yakıyor baksana. Ya Godzilla bu kadar güçsüz değilsin. Bak bıçak yiyor. King Kong'u çağır, King Kong'u. Kong'u çağır. King Kong mu onun adı bilmiyorum. Kong'u çağır. Aha. Merhaba. <laughs> Kral e, bir tık ölüyorsun gibi. Öyle Titan Speakerman öyle dedi muhtemelen arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Evet onu şu an kurtarıyor. Lan saldırsana Godzilla. Adam ya abi. Aferin o da adamın kolu kalmamış. Yani adamı heal'ladıktan sonra mı saldırıyorsun? Oo. Bu kadar güçsüz olamazsın Godzilla, hadi. Ben Godzilla'yı tutuyorum şu anda. Aha. Oo. iki ve bir atıyor ve daha Titan T-Man gelmedi. Godzilla birini al ama ya. Ha, Godzilla'nın içinden geçiyorlar arkadaşlar. Ben böyle olacağını düşünmedim hiç. Lan ne oluyor? Hadi be Godzilla. yetmiş yedi part dört ile aynı kalitede bu arada. Adam dafuq'a benzetiyor animasyon tarzını. Ama bu daha çok aksiyon ve hareketli. Başım döndü, indir artık şunu. Aha, yine bıçağı saplayacak. Lan. Gözüne mi sapladı o? Her şey birbirine girdik. Şu an Godzilla bir tık gidici gibi arkadaşlar. Korkarak söylüyorum, üzülerek söylüyorum. Ben Godzilla'yı tutuyordum savaşta. Şu hale bak Godzilla'nın. Lan Godzilla sen bu hallere düşecek adam mıydın? Kopar onu. Oo.
Arkadaşlar sanırım Titanlar galip geliyor. Yapma. Aha. Bu arada Titan kameraman da manyak hasar görmüş. Oo, öldürdü. İskeleti çıkmış. Yapma ya. Bu kadar kolay pes edemez bu arada. Aa, evet, kolu gitti. <laughs> Kolu elinde kaldı arkadaşlar. <laughs> Bravo. Ama ne olacak? Aha, bu kim? Titan T-Man geldi kral. Sen de hani yardım... Ne oluyor lan? Kafasını almış. Yakıyor Titan T-Man. Oğlum Godzilla'nın kafası nasıl yaşıyor ayrı bir şekilde? O da gitti. Ve Titan T-Man. Haha. Ha, ne oluyor? Has radyasyondan dolayı mı oldu acaba? Ne oluyor? Bir hasar bırakır bence ya. Ne yapıyorsun lan? Niye parmak şıklattın? Ne oluyor, bu ne? Oy! Godzilla'nın kafa burada. Lan kaç tane go... Lan ne yapıyorsun manyak? Ya Godzilla bu durumlara düşecek adam değildi arkadaşlar bence. Ben öyle düşünüyorum. Yakışmadı Godzilla. Godzilla'ya yakışmadı. Yani bu savaşta da Godzilla aldı. Aa dur. Şey mi bak, Skibidi Toilet oyuncak. Bunu alaca alacaktım arkadaşlar, geç gelir diye. Önümü aslında alabilirim alabilirim. Alayım mı arkadaşlar? Bir tık geç gelir ama. Godzilla mı çıkacak yoksa? Ne abi bu? Aha. Kameraman ve bak şu kamera woman oyuncağı varsa olur abi. Bakın bir tane daha titan kameraman Godzilla kapışıyor. Aha. Bence bu sefer Godzilla alır. Hadi Godzilla hadi. Let's go. Let's go. O Godzilla adam yumruk attı. bir v bir lan hadi. Orada üç v bir alırsınız adamı. iki v bir alırsınız adamı. Şimdi bir v bir yen. Hadi bir v bir yen. Hadi Godzilla. Alırsın Godzilla hadi. Godzilla yandı. Godzilla şunu yen. Ateş mateş at. Oh. Çekici yedi. Hadi Godzilla be, sana güveniyoruz dostum ya. Aha. İşte işler şimdi kızışıyor. Güzel. Bundan buz mu atıyorsun, ne yapıyorsun reis? Yok, mavi güç. Adamda da mavi güç var. Abi Godzilla alır sen kameramanı ya, hadi ya. Haydi hadi. Hadi başaracağım be. Kuyruğunla vur. Heh. Titan kameraman ne oldu lan? Hani iki v bir alıyordunuz adamı. Bu adamın buz atma gibi bir gücü yok mu ya? Aha. Yapma. Şu saldırıya gitme. Abi sen radyasyondan beslenmiyor musun? Oha, gücü çekti lan. Şimdi yakıyor.
Ne yapacağız? Bağırıyor bak, nasıl bağırıyor. Abi ben hadi Godzilla. Bu, bu maç böyle mi bitecek? Ya böyle animasyon ya Roda. What are you doing bro? Why isn't finished? Animasyon böyleydi. yetmiş yedi part dörtte böyle bir şey görsek çok komik olurdu değil mi? Neyse arkadaşlar, umarım gelecek bu bölüm. Haftaya gelir gibi. Muhtemelen sınavlarınız başlıyor. Ha, daha başlamadan başlayacak. Size başarılar diliyorum. Sınavlarınızda çalışın, ondan sonra beni izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bugün sekizde yayında olacağım. Canlı yayın sekmesinde bekleyin. O zaman görüşürüz. Bay bay.